Herkese merhabalar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Biz bugün yine böyle bir gezme hali çıkarttık ortaya. Sanki hiç işimiz yokmuş gibi evde. Mia, annem ve ben gidelim bir yerlerde böyle bir kahve içelim. Biraz ufak böyle piknik gibi yapalım dedik. Şimdi annem de geldi. Topumuzu aldık, görmüşsünüzdür. Öyle Sedoşlar da gelecek büyük ihtimalle. Hani şimdi Mia görünmüyor. Şöyle yapalım. Sedoşlar da geliyor büyük ihtimalle, bakalım. Şimdi onlarla da konuşacağım, haberleşeceğim. Eğer geliyorsa onları alıp Botanik Park'a geçeceğiz. Böyle bir kahve içeriz. Biraz otururuz. Mia'yı da aldım. Onu da her şey yanımda. O da rahat etsin. Hem böyle bir hava alsın istedim. Öyle şimdi çıktık yola. Çok sarsıldı araba. <laughs> Kamerada sarsıldı haliyle. Şimdi çıktık yola, gidiyoruz. Artık Botanik'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, Botanik'e gitmekten vazgeçtik. Çünkü hava yağmurlu. Yani hem serin hem ara ara yağmur yağıyor. O yüzden şöyle Millet Bahçesi diye yeni bir yer açılmış. Seda'ların evinin orada. Oraya geldik. İnci de bizimle, merhaba de. Ama onu sen taşıyamazsın ki bebeğim. Birlikte taşıyalım, olur mu? Mia da şöyle bunu, Mia'yı taşımak istiyor. Şimdi gidiyoruz. Bizi bekle İnci. Neyse biz bir yere oturalım, sonra görüşürüz. Hemen şuraya aşağıya park ettik, çıktık ve görüntüye bakın. Muhteşem bir yer olmuş. Girişten böyle güzelliğini görebilirsiniz. Şöyle şu tarafa geçelim.
Evet.
Bu tarafa İnci buraya.
Dur ben alıyorum onu.
İnci hemen topu aldı, top oynuyor. Aa, çok güzel burası. Şöyle köprü yapmışlar.
Bak İnci gel, dere
Bakın dere. Buradan dere akıyor. Bu tarafta oturma yeri çok güzel. Bakın. Şimdi buradayız. Bir yer bulup oturacağız ama hava çok serin. Ve bulut yine karardı. Hava yine karardı. Kara bulut üstümüzde bizimle birlikte geziyor. Şimdi bir oturma yeri bulup oturacağız bakalım. Arkadaşlar şimdi biraz voleybol oynayacağız Emir, Seda, ben. Annemle İnci de şu an şurada park var, hemen oradalar. Hadi bakalım.
Buraya yakalandık.
Oyun da burada bitti.
Koştur. Aynen koştur koştur buraya sığındık.
İnceyi çeker misin Allah aşkına şu yağmurda?
Bak bak bak. Annem çok koşturuyor peşinde.
Çabuk içeri çabuk.
Şu an buradayız. Buraya böyle şöyle tepemiz kapalı.
Çık ıslandın, sırılsıklam oldun iyice.
Oyun parkının içine girdik ama nasıl bastırdı.
Sırılsıklam oldun. Nasıl valla? Ben kendi orada koşamıyorum da.
Ay. Neyse biraz dinsin artık. Döneriz buradan. Yani yapacak bir şey yok. Bugün hava bize izin vermiyor.
İnce kesilmeyecek anne.
Bugün hava
İnce gibi durmuyor. Bence koştur koştur gidelim. Bence de koştur.
çok yağıyor. Saçmalamayın.
Valla. Geçirin kafaları şapkaları gidelim.
Neyse bir bakalım biz duruma göre.
İnce.
Şu an arabaya gitmeye çalışıyoruz. Şu halimize bakın. Mia korkma bebeğim. Mia çıkmak istiyor. Çok yağmur yağdı. Oh, böyle. Neyse ki arabaya az kaldı. Feci yağmura yakalandık. Geldik. Şimdi şöyle kahvemi koydum. Türk kahvesi. Kahve yapıyorum. Yanına da limonata. Biz çok seviyoruz. Şöyle küçük fincanlarda da limonata. Çok ıslandık. Şimdi size anlatacağım neler <laughs> yaşadığımızı. Yani yağmurlu ve sel uyarısı verilen günde pikniğe gitmek isterseniz bizim yaşadıklarımızı yaşayabilirsiniz. Şimdi kahvelerimizi yapalım, sonra sohbet muhabbet edelim sizinle. Arkadaşlar geldik, evdeyiz. Nasıl bir ıslandık. Yani o gittiğimiz Millet Parkı'nda kafeler falan yoktu. Daha çok yeni. O yüzden hani bir kafe, restoran açılmamıştı. Sığınacak hiçbir yerimiz yoktu. Arabaya koşmak zorunda kaldık ve arabaya gidene kadar sırılsıklam olduk. Sonra neyse tam böyle sedaları bırakıyordum. Bir şimşek çaktı. Sanki araba böyle havaya kalktı, oturdu. Nasıl sallandık. Dedik kesin yıldırım bizim üstümüze düştü <laughs> ama değilmiş. Sonra çok korktuk. Sedaları bıraktık. Annemle yolculuk yapıyoruz. Nasıl bir yağmur. Sel seli götürüyor. Eve kendimizi zor attık. Geldik işte hemen bir şeyler atıştırdık. Karnımız acıkmış. Şimdi böyle kahve yaptık. Annem şu an tam kameranın arkasında, <laughs> karşımda. Birlikte annemle kahve içiyoruz. Millet Bahçesi de gerçekten çok güzel olmuş. Daha tam gezemedik. Yağmurluydu hava zaten. Öyle biraz yani toplasanız yarım saat durmamışızdır. Öyle çok gezemedik ama şu an bile bence çok güzel. Bayağı güzel görünüyor yani. Dere akıyor ortadan falan. Müthiş gözüküyor. Size de çekebildiğim kadar çektim zaten. Açılsın sonra tekrar hep birlikte gider gezeriz. Bursa'da böyle yeni yerler yapılınca ben çok mutlu oluyorum. Gezecek yer çıkıyor. Öyle şimdi şöyle iki tane de kargom gelmiş. Hemen bunları birlikte açalım istedim. Bakalım neler varmış.
Ay elimi yanlış zannediyorum ya.
Şöyle Red Jeans. Bu parfümü çok seviyorum. Evet biraz çok uygun bir parfüm değil ama çok pahalı değil bence, orta segmentte. O yüzden zaten bunu böyle her güne kullanmıyorum. Ben özel günlerde dışarıya çıkacaksam falan kullanıyorum. Çok parfüm kullanan biriyim. Ama normal günlerde, yani normal böyle işe giderken falan kullanmak için de normal uygun fiyatlı parfüm alıyorum. Bu böyle özel günlerde kullanmak için aldığım bir parfüm. Şimdi bakayım hemen kokusuna. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Bir tık ilk sıktığımızda ağır ama sonrasında çok güzel koku oturuyor. Özlemişim de bu kokuyu, ne zamandır bundan kullanmıyordum. Sonra bir de şöyle, zaten iki tane kargom var bugün. Şöyle bildiğimiz, bu aslında geçen sezonun da modasıydı. Bu senenin de çok içi gösterecek bir kumaşmış. Şu an siz oradan göremiyor olabilirsiniz. Şöyle yırtmaçlı şuradan. Bunu giydiğim bir gün zaten size gösteririm. Bu da böyle bir etek, leopar desenli. Şimdi bunu deneyeceğim. Arkadaşlar bugün gezeceğiz dedik ki evde duramıyoruz annemle. Şimdi nereye gidiyoruz? Hafif yağmur da böyle dindi. Yani dinmedi de çiseme modunda işte. Bizi idare eder yani, gezilir. Şimdi bizim burada çarşamba pazarı var. Zaten daha önceki vloglarımdan bilirsiniz, sürekli gidiyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Şuradan gidelim, caddeden çıkalım direkt.
Evet.
İşe de gitmem lazım. Çok az kaldı ama bu arada hemen dedik bir pazar yapalım yani. Pazara gitmeden olmaz. Zaten piknik yapamadık ya.
<laughs> Acısını çıkartacağız onu yani.
İçimize dert kaldı. Aynen.
Anne kız bugün artık gezme modundayız.
Gerçekten öyle durmuyoruz. Millet evden çıkmaz yağmur yağıyor diye biz evde duramadık. Şimdi pazara gidiyoruz. Hep birlikte pazara gidelim. Pazarda görüşürüz artık. Evet, pazardayız. Şu an geziyoruz. Yine çok yağmur yağıyor.
Yine yağmur yine.
Yine çok yağmur bastırdı. Allah'tan burası kapalı alan. Şimdi geziyoruz, bakalım neler bulabileceğiz. Arkadaşlar iş yerindeyim. Saatlerdir kendime bir kahve yapamadım. Şimdi girdim mutfağa, bir kahve yapacağım. Çok yoğundum. Yoğunluğumdan dolayı sizlere de hani kamerayı da açamadım. Zaten iş yerinde çok fazla video çekemiyorum. Şimdi kahve yapacağım. Kahvemizi içelim. Sonra çalışmaya devam. Sonunda kahvemi yapabildim. Kahvem ve yanında yine tabii şekersiz limonatam. Çok seviyorum ikisini bir, şu an bir alıştım. İkisini yani ayrı <laughs> düşünemiyorum. Öyle kahvemde bayağı bir gördüğünüz gibi büyük bir bardak. Limonatayı şekersiz içtiğim için limonata yanında biraz da böyle tatlandırıcı gibi oluyor. Evet, şimdi bana afiyet olsun ve kolay gelsin. İşimin başına döneyim. Eve geçtiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, iş yerinden geldim. Şimdi evdeyim. Hemen size pazardan aldıklarımı göstermek istiyorum. Zaten eve geldim, hemen bir yeşil çay yaptım kendime. O biraz soğusun. Ben de orada size aldıklarımı göstereyim. Gerçekten güzel şeyler buldum bugün. Güzel şeyler aldım. Umarım olur da hiç denemedim. Hemen dedim size göstereyim. Deneme kısmına sonra geçeyim. İlk önce şöyle şundan başlayalım.
Şöyle Avon'un küçük küçük parfümlerini aldım. Şöyle görebilirsiniz. Bu neymiş? Little Black Dress. Avon'un. Bu da, bunu zaten hep kullanıyorum. Celebresi. Kaç milim bunlar? Bu 50 milim. Bu da 50 idi galiba. Evet, ikisi de 50 milim. Bu bir tık daha pahalıydı ama bunlar böyle günlük kullanmada iyi oluyor. Yani benim hoşuma gidiyor. O yüzden bunları aldım. Sonra hemen şöyle devam ediyorum. Şunlar gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Şöyle bir elbise aldım. Kot elbise. Şöyle siz ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Şöyle duruyor ve ben bunu 100 liraya aldım. Şu an bunları 100 liraya bulmak mümkün değil. Bunu 100 liraya aldım. Ufak defoları var, baktım ama öyle çok böyle bir defosunu göremedim. Sadece şurada size yansıyor mu bilmiyorum. Hafif şöyle bir çizgisi var. Ama o model gibi de duruyor. O kadar da önemli değil yani. Bunu çok beğenerek aldım. Sonra bir de şu bahçıvan pantolonu derler bunlara diye biliyorum. Bir de şunu aldım. Bu da şöyle pantolon. Şöyle tulum. Tulum da olabilir. Kot tulum da diyebiliriz. Bunun da defosu şurada önündeki şu muhtemelen marka amblemini sökmüşler. Ama ben oraya şimdi şu arka cebinde şöyle mini mouse var. Aynısından bulup çarşıdan alıp şu ön amblemini de yapacağım. Bence çok güzel ve bunu da 100 liraya aldım. Bence bu da çok iyi fiyattı. Bunları son anda gördüm pazardan çıkarken. Bayıldım yani. Şimdi deneyeceğim bunların hepsini. Sonra anneciğim geldi. Gel gel.
Geleceğim kız.
<laughs> Sonra şöyle bir pantolon aldım.
Yani.
Şöyle beli lastikli. Yani inşallah olur olur gibi duruyordu ama bakacağız. Şöyle paçaları da lastikli. Asker yeşili gibi biraz daha. Bunu da ne kadar aldım? Bu 300 liraydı.
Evet.
Olmazsa haftaya değiştiririz dedim zaten. Pazarda deneme şansımız olmuyor. Allah'tan pazar yakın, gidip geliyoruz hemen. Sonra bunu aldım. Sonra şöyle annem iki tane tişört aldı kendine. Bunlar Zara Basic. Daha önce cumartesi pazarından almıştık biz, İhsaniye pazarından. Annem çok beğenerek giyiyor onları. Yani çok beğenmişti. Şimdi de şunları aldı işte. Bir bu rengini aldık. Gerçekten kumaş kalitesini şu an anlatamam size. Yumuşacık. Müthiş bir dokusu var. Keşke şöyle gösterebilsem size. Müthiş yani, böyle likralı. Hiç insan üstünde yok gibi. Şunu annem kendine aldı ama belki ben öyle çalarım. <laughs> Şöyle.
Çal kızım.
Bu da yine Zara Basic. Aynısı, bunların tanesi 100 liraydı. Ama gerçekten kumaş kalitesi mükemmel. Böyle bunları aldık.
Ve hiç çekme yapmadı. Bak bunları kaçıncı atıyorum kurutmaya.
Evet, daha önce aldıkları da var. Kurutmaya da atıyoruz. Hiç çekme yapmıyor. Küçülmüyor yani. O yüzden çok güzel. Çok da memnun kaldık. Şimdi çayımı alayım. Geliyorum. Aldım geldim. Annem de yine kamera arkasında, birlikte çay içiyoruz karşılıklı.
Vallahi yeşil çay yaptım biraz dinlendirsin diye. Şimdi zaten artık şu aldıklarımı yerleştireceğim. Birkaç eşyam var. Onları da yerleştireceğim. Sonra yatarım ben. Yarın sabah pilatesim var. Sabah çok erken gidiyorum. Yarın da eğer vloglayabilirsem vloglayacağım. Yani öyle planlıyorum. Eğer bir terslik vaksilik çıkmazsa. Öyle şimdi çayımı içer yatarım. Bu videoyu da artık burada kapatayım. Öyle çok nasıl diyeyim heyecanlı, değişik, adrenalinli bir gün yaşadık. Yağmura yakalandık, yine durmadık. Pazara gittik ki pazardayken de aşırı yağmur yağıyordu. Öyle ama güzel bir gün geçirdik. Annemle bol gezmeli. Bayağı enerjimizi attık. Güzel oldu. Şimdi dediğim gibi çayımı içer yatarım. Vlogu da artık burada kapatalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve çekmemi istediğiniz içerikler varsa ya da gidip görmemi, Bursa'da gidip gezmemi istediğiniz yerler varsa yorumlara yazarsanız da sevinirim. Her şey için yani teşekkürler. Artık bir sonraki vlogda görüşürüz. Güzel vloglar gelecek. Artık yaz geliyor. Daha çok gezeceğiz hep birlikte. Daha güzel yerler keşfedeceğiz. Çok güzel planlarım var. Allah nasip ederse hepsini birlikte yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.